Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. yirmi X Kevin amca bizi sevmiyor serimizden yanlış olma, yanlış söyledim. yirmi X galeri kasası açıyoruz serimize hoş geldiniz. Seri de değil de bu arada yirmi X serimiz. Ee, kanalıma destek olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada bu çekiliş videosudur aynı zamanda. Ee, bir tane A W P Krom Top hediye edeceğiz. Ee, bir ta beş tane de simsiyah hediye edeceğiz. Yani bu skinden. Toplam olarak altı skin hediye edeceğiz. Sadece yapmanız gereken şey bu videonun altına yorum atmanız ve abone olup like atmanız lazım. Bir de bu videoyu tamamen seyrederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi kasamıza geçelim. Bu arada yayındayken bir bıçak daha çıkarttık. İki tane aynı bıçağımız oldu artık. Hemen açalım. Bir tane. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Ayağı bıçakları üçler miyiz? Bir tane M P beş statik çıktı. Görevde kullanılmış Pro otuz iki Float'ta elimizde bu şekilde, karakterimizde de bu şekilde gösteriyor. Evet, hızlıca diğer kasamızı açalım. Pembeler geçti. M iki yüz kırk dokuz çıktı Hipnoz. Ee, elimizde bu şekilde sıfır elli açılmada, karakterimize de bu şekilde gösteriyor. Bu yeni çıkan bıçağın açılma durumu kaçtı, ona bir bakalım bir gençler sizinle beraber. Tüh be, az açılmışsa çok gram kalmış ya. Biraz daha değeri yüksek olurmuş. Bir tane daha açalım hemen. Bir pembe kırmızı çıkartırsak güzel olur. Lüks kıyafet diyecektim, sıfır yirmi yedi çıktı. Görevde kullanılmış, elimizde bu şekilde gösteriyor. Karakterimizde bu şekilde gösteriyor. Açılma durumu da sıfır yirmi altı. Sondan açalım. Son, sondan direkt. Hep baştan açıyoruz. Bir de sondan açalım. Bir tane de ortadan açalım. Gençler yayınları takip etmeyi unutmayın. Yayınlarda sürekli hediye veriyorum. Lüks kıyafet çıktı. O zaman bir kukri alalım da kukri çıksın. Ortadan da açalım bir. Yayınlarda item dağıtıyoruz bu arada. Çok güzel şekilde. Çünkü çıkanlar bazen gereksiz çıkanları sizlere veriyorum. Bu şekilde hem envanter belki sayı azalıyor. Pembe de sağında solunda pembe var ya. Bir daha açalım. Biraz hızlı açıyorum çünkü bir işim var. Çift Berat'la çıktı hipnoz saldırısı. Savaş görmüş. Elimize, karakterimize de bu şekilde gösteriyor. Bir tane daha şöyle yapalım. Su. Şöyle yapalım. Şundan da, şundan açarsak altın diş çıkar gibi düşünüyorum.
Gabin amcayı sevmiyoruz dedikçe daha çok verir. Gabin abi amcayı seviyoruz. Aşığız biz ona diyelim. Hadi bakalım nasıl çıkacak. Bir de böyle deneyelim. Hadi Gabin amca Star Trek verdi. Kaligrafiti verdi. Eskimiş. Bundan da elimde çok birikti. Bunun, bundan da verebilirim sizlere. Hadi bundan da iki tane veriyorum. Kukri istiyorum bak. Ya da Sunu istiyorum. Çünkü M dörtte oynayamıyorum. M bir benim için daha iyi. O sırada Deagle'ın bize gösterisi. Kaç kasa kaldı? on kasa mı ne kaldı? Bakayım on değil. on bir tane kasamız kaldı. Buraya kadar seyrettiysen abone olup like atmayı unutma. Sonra da sona kadar seyrettin arkadaşlar. Bana çok büyük destekte oluyorsunuz bu şekilde. Hipno saldırı çıktı yine. Görevde kullanılmış sıfır yirmi iki aşım. Elimize de karakterimize de bu şekilde gösteriyor. Ya bu arada bir önceki videoda bıçak çıkarmıştık. Onu da yukarıda paylaşacağım. Bir tane M dördümüz çıktı şimdi. Tribün bundan da çok birikti. Az aşınmış. Biraz daha aşınmasaymış. Fabrikadan yeni çıkmış olabilir. Elimizde bu şekilde, karakterimize bu şekilde. Bu silahın da surasını çok seviyorum. Bak şarjör burada her geri teptiğinde arkaya doğru çok güzel bir yansıma oluşuyor. Ee, onu paylaşacağım. Yukarıda bakabilirsiniz arkadaşlar. Soru işaretinden. Ondan bir önceki videoda da eldiven çıkarttık. Orada da seyredebilirsiniz. Hipnoz çıktı. Geçiyorum direkt. Bir tane daha açalım. Hadi bir M dört A bir S çıksın artık. İstiyorum onu. Bir videoda yaptığımı yapacağım. Lütfen ama lütfen. Söyle yapamıyorum. Lütfen. Seni istiyorum. Bu arada sırası güzelmiş. Siz ikinizden biriniz çıkın artık. Totemimizi yaptıktan sonra deniyoruz. Hipnozun bize göstermesi. Hadi bakalım. Bıçak, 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 bıçak. Deagle çıktı. Yok, olmuyor arkadaşlar. Bu, bu sefer bu yirmi x videosunda güzel bir şey çıkmadı. Şu an Kadar. Bir kıyafet çıktı bu sefer de. Fabrikadan yeni çıkmış benziyor, az açılmış. Elimizde de karakterimize de bu şekilde gösteriyor. Bir şöyle aç kapı yapayım. Bunu da bu kasada çıkarttık bu arada. A K'yi de bu kasadan çıkarttık. Bunu kim çıkarttı? Svansi çıkarttı bu arada. Otobüse binen çocuklar. B'ye doğru rushlıyorlar. Rus olabilirler bunlar bence, Rus. Dört tane kasamız kaldı. Açtık bakalım ne çıktı. Yol gösteri çıktı, az açılmış. En kötü bir Neon Air çıksaydı ya, U M P. A kırk yedi çıktı, güzel. Bir tane daha A kırk yedi fabrikadan yeni çıkmış. Bu arada iyi para edebilir. Bakmamız lazım. sıfır nokta dört açımıyla bugünkü ikinci A K çıkartışımız oldu. Bir sunun değerine bakalım. Merak ettim değerini. Pazarda görüntüle. yüz iki dolar. Güzel. Güzel kardayız. Güzel. Nice. Kasa serisinin yine karını çıkarttık bir, bir itemle. Evet arkadaşlar. Şimdi karı oynamaya devam edebiliriz. Risk çıktı. Umurumuzda değil artık. Çünkü A K çıkarttık. Görevde kullanılmış. Elimizde de karakterimizi şu şekilde gösteriyor. Diğer kasamızı açalım. Ondan sonra beş sekiz Revolver çıktı. Şimdi çekilişin işleyişi değişir arkadaşlar. Şimdi size bir tane A W P crop topu ver-, vereceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde gösteriliyor. Bunu daha yeni çıkarttık. Elimizde bu şekilde, karakterimize de bu şekilde gösteriyor. Bir tane de dışlanmış veriyorum. Elimizde de karakterimize de bu şekilde gösteriyor. beş tane de simsiyah veriyorum.
Ve dedim ki Deagle'dan fazla çıkmış. İki tane de Kaligrafiti veriyorum. Onları da göstermeye gerek yok. Video boyunca çok çıktı. Tek yapmanız gereken abone olup like atıp yorumlara da bir şey yazmanız yeterlidir. Beni sevdiğinizi de söyleyebilirsiniz. Ee, daha fazla bu içeriği görmek istiyorsanız görmek istediğiniz kasayı da yoruma belirtmeniz lazım bu arada. Ben kafama göre şu anda kasaları açıyorum. Siz yazmanız daha iyidir. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.